Benim için en vahimi şu. Normal şartlarda Namık Tan'ın yarın disiplin kuruluna sevk edilip ihraç edilmesi gerekir. Bak çok net söylüyorum.
Evet.
Yani mavi vatana, yani Atatürk'ün denizlerle tıpkı gökler gibi olduğu gibi denizlerle ilgili söylemleri de ortadayken, bunun milli çıkarlarımız için değeri ve önemi ortadayken, buna bu şekilde yaklaşan bir insanın normal olarak CHP'nin içinde yeri olamaz. Ne onun o yeri olur ne Ünal Çeviköz'ün.
Evet.
Ama beni düşündüren şu. Şimdi kim göreve getirdi dedik mi? Kemal Kılıçdaroğlu. Hani değişim olmuştu CHP'de. Niye peki halen bu Namık Tan'da ne buluyorsunuz? Bak daha 2014'te Kemal, bak hep söylüyorum, Kemal Kılıçdaroğlu'nun daha ödemediği çok fatura var. Tek tek ödeyecek hepsini. Şimdi bana orada burada yazarak öyle masal anlatmasın. Bak ne diyor? Biz hala 30'ların 40'ların CHP'si gibi düşünmeyin. Biz artık o CHP değiliz diyor. Bak düşünebiliyor musunuz? Ve hatta bir başka programda da soru üzerine Cumhuriyet Halk Fırkası ile bugünkü CHP aynıdır, aynı mıdır sorusuna hayır diyor. Peki farkınız ne deyince dünya kadar fark var diyor. Sosyal demokrasi yoktu, şimdi var. Biz sosyal demokrat bir partiyiz. Sosyalist Enternasyonel üyesiyiz. O dönemin Cumhuriyet Halk Fırkası Cumhuriyeti kuran Kuvayi Milliyeci bir partidir. Şimdi değil misin?
Şimdi değil demek.
O dokunun izleri bizde var. Bir dakika, bir dakika. <laughs> İzleri, ne izlerinden bahsediyorsunuz? Siz kimsiniz ki Atatürk'ün rotasını saptadığı bir partinin rotasında değişiklik yapabiliyorsunuz? Ve ne acıdır ki, bak ne acıdır ki bir HDP'li şöyle bir beyanatta bulunuyor 2023'te. Biz diyor Kılıçdaroğlu'nun başkanlığındaki bugünkü CHP ile İsmet İnönü ve Atatürk'ün liderliğini yaptığı CHP'yi aynı görmüyoruz. <laughs> Yani şimdi daha devamı da var. Ha yani şimdi değişim meyişim ama bu hususlarda bir değişim görmüyorum.
Evet.
Yani bakın bir avuç inciri berbat edersiniz bu şekilde. Ben Özgür Bey'den şunu bekliyorum. Namık Tan'ın açıklamaları hiçbir şekilde kabul edilemez. Bizim görüşlerimizi ki en azından ben bu konuda bir hakkı da teslim edelim. Mükemmel bir açıklama. CHP içerisinden gene bir komutanımız Yankı Bağcıoğlu çok net bir şey söylüyor.
Evet.
Diyor ki bakın Mavi Vatan konsepti denizlere yönelik Atatürk'ün direktifiyle vücut bulan Türk'ün milli ülküsünün fiiliyatta hayat bulmuş halidir.
Evet.
Mükemmel bir saptama.
Yılların emeğine dayanıyor demiş.
Yani o kadar doğru bir saptama ki bunun da altını çizelim.
Evet.
Ama ben <clears throat> eğer Özgür Özel bu partinin genel başkanıysa ben genel başkandan Namık Tan'la ilgili ciddi bir öyle işte cımbızlamışlar.
Evet.
Ya hep böyle olur zaten. Bir bıktım artık. Cımbızlanmış ya da maksadını aşmış vesaire. Ne maksadını aşmış? Bir alay burada NATO'nun, Amerika'nın çıkarlarını gözeten açıklama var.
Evet.
Bir de bu ortaya çıkınca ben Cumhuriyet Halk Partili yetkililerin açıklamalarından tatmin olmadım.